İşte o gün Firavun'un okuyla yaptığını biz elindeki bu yeşil kağıtla yapacağız. Artık gelişmiş makineler var. Bu 100 dolardan 20 tanesini bir dakikada basıyorlar. Yalnızca bir dakikada. Biraz yeşil mürekkep ve bir miktar kağıt. Maliyeti sadece kağıt ve mürekkep. İşte size dünyanın en büyük gücü. Para. Ama o parayı o çiftçide bırakmıyoruz. Çünkü paraya değer veriyoruz. Lüks lambası düğmesini gidiyor o çiftçiye. Daha önce verdiğimiz paraya bir lüks lambası satıyor.
Merhaba arkadaşlar. Telif hakkından dolayı bir dakikayı geçiremiyorum. Sizden ricam Payitaht Abdülhamid dizisinin 56. bölümünü izlemeniz. Burada dolar nasıl basılıyor, neye karşılık basılıyor, nasıl oyunlar dönüyor. Hani bir de televizyon kanalından bunun nasıl yapıldığına dair <laughs> detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Ben anlata anlata dilimde tüy bitti. Ama bir de bu bölümü izlemenizi rica ediyorum. Bu yaklaşık 4,5-5 dakikalık bir video ama telif hakkından dolayı maalesef yapamıyorum. Hepsini koyamıyorum. Ama bunu izlemenizi rica ediyorum. Neyi anlatmak istediğimi güzel bir kurguyla görmüş olursunuz. Hoşça kalın.